Bura kalabalık abi, dikkat et. Abi 5 kişinin arasına attım bunu.
Aa, birini vuraydın. Birini vuraydım bari.
Abi silah kötü, silah kötü. Bu elimsiz oynuyor.
Benim de bu yok Allah Allah.
<laughs> Aynen öyle.
Böyle elle şöyle.
<laughs> Öyle öyle.
Hadi bakalım böyle vallahi hadi böyle. Lan dur nereye geldik?
<laughs>
<laughs> Troll gibi yürü. Hayır ya yemedi ya. Ne, bunlar da niye aptal bu kadar ya?
Adam diğerini vurmadı. Bak diğerini vurmadı, bizi vurdu ya.
Abi şaka gibi ya.
<laughs> Abi inanılmaz ya.
<laughs> SS doğru yepis yeni bir Valorant'a doğru Valorant oynuyoruz gençler. Yanımda sevgili Burak var, hoş geldin Burak. Yalnız bugün farklı yapacağız tabii ki.
Hoş bulduk abi.
Challenge'lı yapacağız. O mouse'u kontrol edecek, ben klavyeyi.
Olamaz.
Bittik biz. Kendisi dedi ki Reyna'yı seçeceğim ben dedi.
Olamaz.
Ben de eyvallah dedim. Hiç bilmiyorum gençler Reyna'yı.
Heh.
Biz bittik.
Oy böyle çok zor.
Yapacağız gençler, süper beğeni. Valorant severlerden süper beğeni istiyoruz. Ben klavyeyi kontrol ediyorum.
Mouse bende.
Mouse da onda. Hadi bakalım.
Bak mouse bende.
Hazır mısın?
Tamam abi şimdi biz
Sen bana söyle şimdi E var, Q var. Ben bilmiyorum.
şu an hiçbir şey yok.
Tamam ne yapayım ben, nereye gideyim, buraya geldim ama.
Ha, burada takılalım. Buradan gelecekler.
Tamam biz burada takılıyoruz gençler. Bu arada diğer takım arkadaşlarımız bilmiyoruz. Biz girdik öyle. O yüzden sesleri falan kapalı. <laughs> Tamam mı?
Abi iki tane can çekme ve görünmez olma hakkımız var. Çok da öyle şey durmayalım. Aynen.
Konuşma konuşma.
Tamam.
Oğlum vurdular.
R'ye bas, R bir.
R mi? Ha.
Güzel. Oradan bir can çekerdim.
E mi Q mu?
Abi görmen lazım ama.
Bastım. Ha ne bileyim ben, bilmiyorum karakteri.
Geri çık, geri çık, girme, öleceğim.
Hayır.
Ya.
<laughs> Oğlum Reyna'dan nefret ediyorum ben ya.
Aa. Abi Reyna'nın bir zehrin içinde duruyorsun ya.
Tam da o şey zehri sandım ben Viper'ın.
<laughs> Tamam tamam, sıkıntı yok. Bir tane vurduk.
Aynen aldık bir tane.
Her el bir vursak 20, 15.
Ya normalde gençler bilenler biliyor zaten ben e-sporcu gibi oynadığım için çok fazla e-spor takımlarından bana teklif geliyordu. Ama hangi birini kabul edeyim yani yok diyordum falan. Öbürü üzülüyordu. O yüzden çok fazla kendimi göstermiyorum videolarda. Sen hareket mi yaptın biraz önce?
Yok bir şey yapmadım.
Yani çok fazla kendimi böyle amatörmüş gibi, noob'muş gibi gösteriyorum yani. Yoksa ben kitabını yazdım Valorant'ın da alan olmadı. Hadi bakalım. Kaybettik yalnız. Abi E'yi Q'yu görmem mi lazım?
Aa bir şey geçti lan, o ne?
Unutmadım. Dur şu tarafa gelecek, şu tarafa. Çaktırmadan.
Geldi. Q çek, Q çek.
Ark.
Abi dur adamlar.
Q!
<laughs> Hayır, adamların önünde duruyorsun ya.
Ama abi ben yani bir Q çek bir adamlar hem kaçıp hem...
Geri çıkacaksın abi. Geri çıkacaksın.
He?
Siper alacağız üçgenlere, piramitte.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Çok zor gençler, çok zor. Hasan abiyle Valorant oynamak çok zor.
Ya oğlum ben tek başıma oynasam ver mouse'u bana, bak nasıl oynuyorum diyormuş.
<laughs> Aa.
Nice. Bu arada taba basayım. <laughs> Sesegel Lane.
Ha yine birinciyiz.
Sesegel Lane gençler birinci sırada. Oynuyoruz bebeğim. O ne lan?
Aha geliyorlar. C'yi hazırla. Hazırla C'yi.
Gözlerini kapatalım.
Çık abi. Hoş.
Geliyorlar abi. Güzel. E çek.
Spike B'de düştü.
Dur.
Tamam bitti bitti, süresi bitti.
Tamam. Ses var, ses var. Dur arkanı dön, arkanı dön. Lan arkanı dön dedim ya.
Ya o da şey benim dikkatim.
Tamam da arkamdan geliyor ses, duymuyor musun?
Spike
Bura kalabalık abi, dikkat et. Abi 5 kişinin arasına attım bunu 78.
Ya birini vuraydın. Birini vuraydım bari.
Abi silah kötü, silah kötü.
<laughs> Ya bırak silah kötü diyor ya.
Heh.
Başka bir şey silah yok mu?
Hayır hayır.
Şerif'le mi oynayacağız?
Sage'in arkasına yapış abi, ölecek o şimdi.
Yapışıyorum, koşuyorum. <laughs> Silahını alacağız değil mi?
O şimdi ölecek. Ben beraber oynarken öyle yapıyorum.
Ya böyle takım arkadaşlığı mı olur ya?
Ha tamam, o da çekti. Tamam. Bunlar da bu ikisinden biri ölecek şimdi. Biz aynen.
Tamam biz arkada duralım, şurada duralım. Biz göz atalım tamam mı? Bir şey gelirse buraya.
Geç abi şimdi. Yavaş geç. Al abi onu.
Helal.
Git git, silaha git, silaha git.
Spike yerleştirildi.
Hayır, <laughs> hayır abi gidi koşamadım ya.
Ya. <laughs> Ya
<laughs> Böyle yaptım, şöyle yaptım, E'ye bastım ama.
Düşmanınla göz göze.
tamam, paramız var abi.
Gidemedim.
B'ye basalım, silah alalım.
Daha iyi nişan alır.
Abi gram aklıma gelmiyor o öldürünce birini alma huyu. Ne oluyor lan?
Fake.
Uy!
Ne görecekler ki?
Abi elini aldın, sallıyorum ben öyle atarsan. Haberin olsun bak, direkt atacağım.
Kaçtım oğlum, kaçtım ben. Hemen sağında. Lan! Ne oldu lan?
Son 30 saniye.
Dur lan.
Uy!
E çek, E çek. Dur abi. Kamera var.
Spike yerleştirildi.
Abi bu ya Viper, Cypher'ı unuttum ya.
Ah be, kaçamadık. Evet evet, olsun olsun. Gençler 6 kilimiz var daha, biz ne yapalım ya?
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ha, öğrendiler.
Yerini elinle koymuş gibi biliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Wow!
Helal lan.
Bir düşman kaldı.
Hadi oğlum.
Kaldır lan seç birini.
Hayatta kaldırmaz o. Aklına bile gelmez. Bizi kaldır, bizi kaldır.
Helal oğluma be.
Helal!
Dur abi, dur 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 Hasan abi.
Ay durmuştum.
Tamam aldım.
X basayım mı?
Basma bir şey.
Bastım ben.
Adam var solda, adam var, yavaş.
Uy, o ne ödüm patladı.
Kalan son oyuncu.
Ya o kaçanı gördüm de diğeri yatmış oraya ya.
Evet, öbürü nasıl pısmış.
Pusucu ya.
Ulti de boşa gitti.
Abi ben sana dedim ama basma diye, niye bas?
Ama niye abi ulti o zaman ne işe yarıyor?
Abi 5'e 3 kalmışız zaten, alamayacağız yani.
Niye abi, belki alırdık. Gençler normalde Burak zaten iyi oynuyor. Şu anda yani 20 kili almıştı rahat. Yani bu şeyde ama <laughs> işte challenge.
Ama bak bu elim yok.
Challenge yani.
Bu elimsiz oynuyor.
Benim de bu yok Allah Allah.
<laughs> Aynen öyle.
Böyle elle şöyle.
<laughs> Öyle öyle.
Hadi bakalım böyle balo, hadi böyle. Lan dur nereye geldik? <laughs>
Acımak yok.
El ele balo.
Adamın çıkması YouTube camiası. Abi de nereye gidiyor?
Oğlum birlik beraberlik niye? Politikacılar da el ele. Dikkat. Ses vardı orada.
Abi sen niye sadece WS'yi de kullansana, geri geri gidebilirsin. He?
Oğlum tam geri geri de yani. Arkada ses duyuyorum o yüzden. Ses var orada, çok var.
Mid var, mid var. Aa gördüler abi bizi. Abi gördüler bizi ama.
Ya tamam da orada şey evet yeşil şey zehir denk geldi.
80 vurmuş ona.
Tarım biraz eğlenceli. Ey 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 ey.
Allah Allah.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Kör oldum.
Allah'ım, görmüyorum. Kör oldum.
Oyundan biri diyorsa.
Oyundan biri diyor sandım. Bak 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 bak.
Bay bay.
Abi arkası.
Aldı. 1'e 4 şey aldı. Ace aldı.
Al.
Aldı aldı.
İş kafada bitiyor.
Aldı.
Alsın 5 abonelik.
Ben izledim, bu videoyu izledim.
3.
Lan.
<laughs> O neymiş lan?
Arkası dönük adama 20 tane mermi attı ya.
Gençler bütün setim bakın.
<laughs>
<laughs> Gerçi güncel olanlar aylardır oynamıyorum. Bilmiyorum ama bayağı.
Oynasan alırmışsın.
Evet.
Aa Phantom. Abi çok güzel ya.
Tema setimiz var. Evet ya, bu Phantom başka bir şey.
Karşılaşma bulundu.
Hadi bu sefer Yoru. Yoru oynayacağız, Yoru. Lütfen Fracture'la. Ice bak güzel.
Icebox güzel. Tam yoruluk harita. Alışkanlık abi.
Yoru. Yoru ya oğlum. Tipe bak be adamım, çok karizmatik ya. Bence var ya oyundaki en karizmatik adam. Evet şimdi de gençler Yoru ya oğlum.
Yanında ne alalım abi?
Tabi ben de biraz yabancıyım tabii. Çok uzun zamandır oynamıyorum.
Sen biliyorsun bunu.
Abi kör noktayı at.
Bir tane de fake alalım mı?
Al. Fake al bir tane de. Sağ klik yap. Sağ klik yap. Tamam. Döneceğim geri ben buraya.
Bir düşündüm sağ kliği hangisi var diye.
<laughs>
<laughs> Ben de ikilemde kaldım. Şuraya bir fake sallayalım mı?
Salla.
Hangisi sağ mı?
Oğlum normal klik yap. Ses var.
Aa arkamız var.
Q. Salla bir yere.
Tipi atsana, tipi atsana.
Tipi bit. Tiplendim.
Var var, mutfak var. Üstümüz.
Tamam. Shiftleyim.
Abi dur Hasan abi. Abi durman lazım abi ya.
Ya ben <laughs>
Yürürken ben vuramıyorum abi. Durman lazım. Abi.
daldım.
Ayakta kalan son oyun.
Abi beynim bir anda ne oluyor biliyor musun?
Abi.
Yani sen oynuyorsun, ben izliyorum, elim takılı kaldı orada böyle. Ama shift'teydim.
Mermiler böyle gidiyor sağa sola gidiyor.
Flash diyeceğim, Q'ya basacağım, sen atacağım bir yere, tamam mı?
Tamam ben atarım. Sen elini aldın ben sallarım abi. Ama ateş ederken ben de dur.
Tamam. Oğlum ne biçim...
<laughs> Solum var. Mutfakta abi, yukarıda.
TP nereye attık? Dur. Şşş. Güzel, ben hala yürüdüm.
Sen
Ay be, o nereden çıktı ya?
ona şuradaki adam bakması lazımdı.
Ayakta kalan son oyuncu.
O
Spike B'de
Evet.
bakmadı.
düştü.
Görelim. At. Silah alsaydım.
Yok yok gerek yok, o yavaş atıyor. Arkamız var. Tipi at, tipi at, tipi.
Ama işte adam görüyor onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
O gözüküyor mu adamda?
Gözüküyor tabii ki. <laughs> Adam armut gibi bizi orada bekledi ya. Taba basalım. Kötüyüz. <laughs>
Keşke biz de verseydik falan.
Bitti.
Ne oluyor lan?
Fade, rakipteki Fade. Aktif et. O mouse'un klik tuşu, klik tuşu.
Tamam biliyorum dur devam et.
Bizdeyiz abi. Dön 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 dön. Lan.
Lan adama takıldım.
Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıkacağım. Dur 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 at. X çıktım.
Arkamız bir...
Gördü.
Lan hayır ya. <laughs> Bir şeyler olacak gibiydi.
Abi adamın içine doğdu, geri geri gitti ya. Öyle bir şey olur.
Ay şansımıza hakikaten. Bir de kördü herif.
Bir de takıldık ya.
Bekle. At flash. Lan attım flash'a tüküreyim senin.
Ya. Devam devam, göster adama.
At onu. At.
Atmıyor atmıyor.
Gidiyorum.
Heh.
Sık herkesi öldür.
Devam et. Yavaş git.
Hadi be. <laughs> Hayaller hayatlar.
B'ye gidiyorlar galiba. Aynen B'deler abi.
Ulti açayım mı?
Çok uzağız abi.
Yok yok değiliz. Bas sen abi.
Bu iş bende.
Tamam.
Spike yerleştirildi.
Bak şimdi dur. Arkalarına geçelim. Dön şimdi o tarafa abi. Oğlum dönsene artık o tarafa. Lan arkanı.
Geri geldim.
Yes.
Beni özledin mi?
Al silah, al silah.
Ay ya. Şansa bak.
Ayakta kalan son oyun.
Yem
Biri işaretlendi.
Adam var orada. Gördün mü?
Gördüm.
Flash at. Güzel güzel.
R R R R.
Çok... Aa, kaçtık, çok iyiydik.
B mermi değiştirelim.
Yük yok.
Tamam. Devam. Bir kişi daha var burada. Tamam.
Yes baby.
Güzel.
At abi.
Gidiyorum.
Ah be.
Ya. Ah be Asuman.
Güzeldi güzeldi.
Ah be Asuman.
Nice. Hadi alalım bu eli de.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Yakında.
Nice. Bakalım. 6 kill'imiz var. İyi.
Ben biz iki tane vurunca el alabiliyoruz. Bizim iki tane vurun.
Aynen abi. Bak güzel oynadık ama.
Ben saldım.
Yapalım aynı yerden trollmüş gibi gidelim mi?
Hadi de gidelim abi.
Aynen. Bak ne yapacağız biliyor musun bu sefer? Bak. Dön şimdi arkanı. Dön arkanı aktif et. Dön arkanı şimdi yürü. Troll gibi yürü. Hayır ya yemedi ya. Ne, bunlar da niye aptal bu kadar ya?
Adam diğerini vurmadı. Bak diğerini vurmadı, bizi vurdu ya.
Abi şaka gibi ya.
<laughs> Abi inanılmaz ya.
<laughs>
Olmadı.
Olmadı gençler.
<laughs> Olmadı.
Olsun.
Biz beceremedik.
Ama eğlenceliydi. Güzeldi. Sizleri çok çok seviyoruz. Bu tip eğlenceli içeriklerin devamı için süper bir beğeni bekliyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuşturur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.